Evet, Brawlers'ların üstüne bir yazıyor. Arkadaşlar, evet, Brawlers'ların üzerine bir yazıyor. Ben bir tane video atmıştım. Önceden bir tane Frank çıktı diye. Arkadaşlar, bugün de 5 kutu biriktirdim. Yani başka farklı bir hesabımda. Bu sefer de ne çıktı? Tabii ki Frank değil ama ondan çok daha iyi bir karakter. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz Cin. Hayırlı uğurlu olsun. Cin gizemli bir karakter. Arkadaşlar, dediğim gibi 5 kutunun içinden de gene çıktı. Muhteşem oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, taktik işe yarıyor. Bakın, İngiliz bazen Kırgızistan da işe yarıyor. Ama kesin dil İngilizce olması lazım. Arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Bakın, bir günde dün daha yeni Frank çıkarmıştım. Hatta onun videosunu atmıştım. Bugün de gizemli çıkardım arkadaşlar. Bakın yani, bakın yani artık bu taktik işe yarıyor yaramıyor diyemezsiniz ya. Allah'ınızı seversiniz. İmkanı yok. Bunu demeye hakkınız yok. Çünkü yani gözlerinizin önünde ya, dün Frank çıktı. Bugün üstüne üstlük Cin çıktı. Bir destansı, bir gizemli. Ya bunlar çok yüksek şeyler. Ben dememiş miydim dün size? Eğer şanslıysanız gizemli ya da efsanevi de çıkarabilirsiniz. Ben size demiştim arkadaşlar. Şanslıysanız gizemli ya da efsanevi çıkarabilirsiniz. Ben demek ki dünden daha şanslıyım. Yan hesabıma geçtim ve yan hesabımdaki efsane oranı 600'dü. Onda ise 800'dü. Allah'ınızı severseniz daha düşük oranda bakın cin çıktı. Yani arkadaşlar, bu nasıl bir bal ben anlamadım. Gerçekten şanslıysanız oluyor arkadaşlar. Bakın, oranla hiçbir alakası yok. Dediğim gibi bu konum sadece bu dil hilesi arkadaşlar ya. Ya siz de gördünüz Allah'ınızı severseniz ya. Bu ne? İmkanı yok böyle bir şeyin olmasını. Dün Frank, bugün şey gizemli. Yok artık yani. Değil mi yani? Bu arada birinci oldum ilk maçımdan Cin'le. Cin çok güçlü bir karakter. Gerçekten çok seviyorum ben Cin karakterini. Şurada bildiğiniz 5 kutu vardı. Sadece 5 kutu. Hadi açayım dedim. Dayanamadım. Açayım dedim. Açtım. Karşınızda yepis yeni Cin. Efsane da dediğim gösterdiğim gibi az önce 499 500'e düştü. Arkadaşlar. Efsanevi oranımız hemen şuna diyeyim, yazayım, hemen başlayalım. Bir çift hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar, efsanevi oranı bayağı düştü ama bakın ben size demedim mi? Ne dedim ben size dedim? Ne dedim? Şanslıysanız eğer, benim gibi şanslıysanız gizemli bile çıkarabilirsiniz dedim ben size. Dedim. Gitti bir de daha düşük oranda gizemli çıktı. Yani artık bunu bilmiyorum yani, ben bir şey demek istemiyorum artık. Bu karakteri gördükten sonra tapu gibi karakter.
Şuraya bak, kapı gibi, pardon, kapı olmayacak değil mi? Bunun doğrusu kapı gibi karakter, aynen. Arkadaşlar gerçekten muhteşem bir karakter. Ben çok beğeniyorum Cin'i. Gerçekten yani büyülü lambasıyla. Keşke videonun içinde çıksaydı. Ama video dışında çıktı. Olsun ya, olsun olsun. Sıkıntı yok yani. Ama gerçekten keşke video içinde çıkabilseydi. Hemen şu Thanos'u da alayım, evet. Arkadaşlar kötü kurdu aslında 8-bit şeyi taretini. Çünkü orada Mr. P var yedilik. Aslında şu Mr. P'yi çeksem var ya gebertirim ama. Hop çektim. Geçmiş olsun kardeşim. Evet öldü. Hadi öldün, çık kardeşim. Aa! Takım arkadaşı tüm şeyleri aldı abi. Ben boşu boşuna öldürdüm yani adamı. Dur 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 dur. Şunun ikisinden birini çeksem aslında. Lan geber geber. Arkadaşlar şu şeyi çeksem aslında. Diğeri doğabilir Mr. P. Dediğim gibi Mr. P çıksaydı herhalde üzebilirdim. Ben aslında en sevdiğim gizemli Sprout. Ama o daha oyuna gelmediği için yani benim şu an en sevdiğim gizemli Max diyelim. Arkadaşlar ben Max'i seviyorum çünkü hızlandırıyor kendisini ve takım arkadaşlarını. Ben bu yüzden Max'e bayılıyorum. Evet aldık ikimiz birlikte takım arkadaşımla çalışarak. Muhteşem bir şekilde ben 11'lik oldum, o 6'lık. Şu Cin'i alsak aslında bir takım daha yok oluyor. İkinci oluyoruz. Arkadaşlar gerçekten bu taktiği siz de deneyerek karakter çıkarabilirsiniz. Ve geçmiş olsun kardeşler. Oğlum öleceksin bak, hala beni çekiyorsun ya. Oğlum ya hala adam şuursuz, ben sana söyleyeyim. Adam şuurunu kaybetmiş. Şu 9'luğu çeksem ilk önce şu 9'luğu yakalasak. Evet evet evet, şunu çekeyim, sen gel. Sonra şu 9'luk bitti mi maçta game over. Evet arkadaşlar bu maçımızı kazandık. Çok iyiydi zaten, çok kolaydı dediğim gibi. Çok düşük kupalarda acayip kolay oluyor. Ama dediğim gibi bakın şuraya bakın. İngiliz Kırgızistan'da olabilir. İngiliz Kırgızistan ya da Zambiya. Ama diliniz mutlaka ama mutlaka İngiliz olmalı arkadaşlar. İngilizce olmazsa diliniz eğer olmaz. Sadece İngilizce. Yani tek hilemiz bu. Oran fark etmiyor. Sadece şansa itibaren. Gördüğünüz gibi ben de dünkü hesapta Jack eksikti. Destansı çıktı. Bunda da Jack eksikti. Gizemli çıktı. Ya çok acayip ya. Bakın yani. Çok acayip bana göre. Yani sizce de değil mi? Aptal Jack'i alabilirdi. Neyse. Yani bence çok acayip geldi bana. Çünkü yani gerçekten yani Jack olmasa Süper Ender yerine gizemli çıkıyor. Ben bilmiyorum ya. Ben anlamıyorum yani.
Bu hesapta güzel abi. Bana en çok çıkan gizemli genelde Cin çıkıyor ve Mortis çıkıyor. Bana diğer gizemler hiç çok çıkmıyor. Sadece bana Max çıkmadı ama onunla da oynadım. Onu da biliyorum yani artık. Kabataslak onu da biliyorum. Sprout'u da biliyorum. Arkadaşlar bu arada ben bir tane siteden hile gördüm. Skin hilesi. Onun hakkında bir tane video çekebilirim. Ah, robotu çektim. Neyse şunu alayım. Alırım belki. Alırım. Geçmiş olsun. Ölüm. Hop. Evet dediğim gibi Jack'i neydi onun adı? Sprout'u ben bir tane hile buldum demiştim. Arkadaşlar hilede online arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Kostüm falan var ama hilede yani çok güzel bir hile. Kostümlerle falan arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Kulüpler oluşturup başkalarını şey yapabilirsiniz. Yani şöyle bir özellik var. Arkadaşınıza hava atabilirsiniz. O benim bir sürü skinim var. O benim bir sürü skinlerim var. Muhteşem muhteşem. Hatta Supercell ID'de de bağlanabiliyor. Benim bütün skinlerim var falan deyip hava atabilirsiniz. Ama bu uygulamanın ne olduğunu size söylememi istiyorsanız bu videoya 10 ya da 20 like falan gelmesi lazım. O kadar like da söyleyeceğim arkadaşlar. Çok iyi bir hile. Ben bir yerden gördüm bu hileyi. Şuradan şunu aldım. Piper ya kaşınma. Yoksa seni kaşırım. Kış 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 kış. Evet. Evet. Dediğim gibi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar online oynuyorsunuz ama işin kötü yanı. Arkadaşlarınıza tabii hava atabilirsiniz. Ben de var ama sen de. Şöyle kötü bir yanı var. Ben bir arkadaşım, ben biriyle test ettim. Şöyle oluyor. Yani başkasında o skin normal karaktermiş gibi görünüyor. Yani kötü yanı bu. Mesela bütün skinler açık oluyor. Ama normal karaktermiş gibi görünüyor yani. O yüzden bir anlamı kalmıyor. Ama kendi tabletinizden de göstererek ve başka arkadaşlarınızla online oynayarak çok pis havalar atabilirsiniz. Ve o çok cool olursunuz yani sınıfta. Ben size söyleyeyim. Gerçi burada sınıf kalmadı. Sanal ortamda çok iyi olur arkadaşlar bence sizin için. Ben diye düşünüyorum. Şunu tarihini çekecektim belki de. Yani arkadaşlar sizin için çok iyi olur ya. Ben size söyleyeyim yani. Ben açık ve net konuşayım. Sizin için dediğim gibi çok iyi olur. Yani arkadaşlarınıza hava atarsınız benim tabletimde ama kötü yan dediğim gibi. Sizde yani onda görünmüyor. Onda görünmüyor ama gene de bir hava atma şansınız var. Bu uygulamanın vermem için dediğim gibi bu videoya 20 like gelmesi lazım arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Ondan sonra bir videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Hemen videomuzu sonlandıralım. Muhteşem bir taktik. Eğer arkadaşlar yarın da efsanevi çıkarırsam hiç şaşırmayın ya. Yarınki videoda efsanevi çıkarırsam gerçekten hiç şaşırmayın ya. Yani ben size söyleyeyim. Bence efsanevi çıkacak. Ben şöyle bir sıralama da yaptım. Jackie olduğu halde Destansı ya da gizemli çıkıyor. Yani şöyle olmuyor mu? Destansı, gizemli. Şu anki herhalde sıramda efsanevi. Arkadaşlar yüksek ihtimalle bana yarın efsanevi çıkma oranı yüksek. Çünkü destansı gizemli niye çıksın? Öncesinde bu çok düşük bir olasılık. Çok garip bir ihtimal. Yani bence efsanevi çıkabilir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Puh. Yani gerçekten efsanevi çıkabilir. Ben yüksek umudum var. Cin'le de birkaç daha maç attım. Hadi bundan sonraki maçta son videomuzu son kapatalım. Hemen şurada bir tane soygun girelim. Evet, devam edelim. Evet, bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya 20 like, hilenin linkini paylaşayım sizlerle. Hile muhteşem bir hile. Ondan sonraki videomda da eğer o hileyi beğenirseniz size elmas alma hilesini göstereceğim. %100 çalışan bir hile arkadaşlar. Bu hile, böyle hile videolarının, böyle taktiklerin, hile videolarının daha fazla gelmesi için videoya like atıp kanalıma abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle hile videoların devamını gelmesini istiyorsanız tabii ki. Ben isterim yani açıkçası. Bence hile videoları böyle devam gelsin. Sizin like'larınıza bağlı. Dediğim gibi. Bence gelmeli yani, eğlenceli sonuçta hile videoları. Siz hem siz faydalanıyorsunuz hem ben. Ben de bir şeyler öğreniyorum. Ben de mutlu olurum çünkü bana karakter çıkıyor. Yani bence çok iyi ya. Bugünkü hileden sonra artık ben ölsem de gam yemem. Yani artık kanıtladım yani. Size artık farklı farklı hesaba girdim. Oran kaçken şey çıkıyor. Yani artık kanıtladığımı düşünüyorum ben. Söyleyeyim size. Şu Barley'i de ne yapıyorsun kanki ya? Şu videoyu da zaferle bir bitirsek. Muhteşem olacak ama galiba bilmiyorum, 13-11. Ama 11 bakalım. Belki zaferle bitiremeyebiliriz. Ama bence alırız ya şunu arkadaşlar yani. Bence alırız. Dediğim gibi böyle hile videoların devamı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli. Hadi hadi hadi. Ya yürü git kardeşim. Evet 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 evet. Evet işte bu. Evet arkadaşlar, maç burada da videomuz burada sona erdi. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.